Atfedilmesini İstanbul Sözleşmesi'ne bizler doğru bulmuyoruz. İstanbul Sözleşmesi Türkiye'de kadına yönelik şiddetin önlenmesi ya da ortadan kaldırılmasında bir sübap ya da teminat değildir. Böyle bir yaklaşım ve anlayış var. Maalesef kamuoyunda genel olarak sanki İstanbul Sözleşmesi 2014 yılında imza altına alınıp 2014'te, affedersiniz 2011'de imza altına alınıp 2014'te yürürlüğe girene kadar kadına yönelik şiddeti önlemeye dair Türkiye'de hiçbir mevzuat yok gibi bir propaganda dili kullanılıyor. Böyle değil. İstanbul Sözleşmesi belki sembolik bir anlamı vardı. Yani böyle yola çıkıldı. Ben imza edenlerin de aslında yola çıkarkenki niyetinin işte bizim böyle bir yasal düzenlememiz yok, bir boşluk var gibi bir endişeyle değil de sembolik olarak uluslararası düzeyde kadına yönelik şiddeti önleme ve ortadan kaldırmada bizler de sizler gibi düşünüyoruz mesajını vermek amacıyla taraf olunduğu kanaatindeyim. Yani Türkiye'de yasal bir boşluk olduğu için değil. İstanbul Sözleşmesi'ndeki bir takım kavramların ve bir takım Türkiye'ye ve Türkiye toplumuna dayatmacı dilin doğru olmadığını düşünüyoruz. Biz İstanbul Sözleşmesi'nin hedeflerinden birinin eşcinsel tercihlerde bulunma noktasında toplumu yönlendirdiğini düşünüyoruz. Ve cesaretlendirdiğini, yüreklendirdiğini. Bu konuya aslında girmek istemiyoruz. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin özünün ve sözleşmeyle ilgili diğer söylemlerimizin zarar görmesi ya da ötelenmesinden endişe ederiz. Burada eşcinsellik ya da eşcinsellerle ilgili durum bizim konumuzun ve basın toplantımızın dışında. Ama şu da sakın anlaşılmasın. Cinsel tercihi eşcinsellik de olsa o kişilerin şiddete uğramasını ya da işte kötü muameleye maruz kalmasını da onaylıyoruz gibi bir anlayışa da sahip değiliz. Ama bizim konumuz bugün İstanbul Sözleşmesi ve sözleşmenin ilgili maddeleri ve sözleşmenin toplum hayatımıza hukuki, psikolojik ve sosyolojik olarak yansımaları.